Ee, selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Ee, bugün Utku'yla bedwars oynayacağız. Hoş geldin.
Evet, aleykümselam arkadaşlar.
Hoş geldin. Ee, geçelim mi?
Onaylıyor musunuz?
Geçelim.
Onaylıyorum.
Tamam, hadi geçiyoruz. Evet başladı bedwars. Allah, esas aldık yanlışlıkla. Neyse hadi başladı. E, ne yapıyorsun? Alo. Alo.
Alo.
E, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Kapla sen yeter.
Şimdi ne diyordum ben? Bir şey diyecektim ama. Ben elmasa gittim abi.
Cansın abim, kral abim, eyvallah abim.
Tamam git sen elmasa.
Hızlı yol yapamıyoruz abi, fakirim ya.
Aga ben ne alaka ya?
Fakirle ne alakası var? Nubum nub nub botum ezeyim.
Aa, adam bana demir bıraktı lan. Sağ ol.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Hmm, mükemmel alışveriş yaptım. Elmasa mı gittin? Bence hemen gitme ya da git git.
Ben kırmızılara gidiyorum.
O sırada Dubai. Aga ben ne alaka ya?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim.
Hemen gel.
Cristiano gel.
Bir tane elmas var, bırakayım onu. Geliyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Bunu da bırakalım, dönerken alırız.
Yapma.
Mavi de geldi buraya.
Aa, mavi gelmiş lan buraya da.
Hoş geldiniz.
Lan yukarı çıkma çok, yukarı çıkma çok.
Önümden çıkarsan. Geliyor, kaç.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık.
Düşüyordum. E, bu arada videoya kaç like gelsin?
Konuş artık.
Kırdım. Ama kendim düştüm.
Öldürme, vurma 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 vurma.
Oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum!
seksen altı demir ne lan?
Ben öldürecektim onu sonradan. Neyse hadi gel, elmasa gidiyorum ben.
Küfür, küfür yedik ya. Neyse. İki tane ateş top. Ay ne? Ateş topum var.
Bir tane şey var bende de.
Utku sana atayım mı? Bekle, yatağa atacağım, yatağa atacağım, bekle. Kırdım.
Aferin.
Abo ah. Chatte sohbet dönüyor.
Bu ne?
Oğlum sana demedim lan.
<laughs> Biliyorum. Kaç dakika gelsin videoya? Konuş artık.
Ee, kaç like mı?
Aha.
Kaç like gelsin abi bu videoya? beş yüz.
Abartma.
Abi yirmi like gelir ya inşallah.
O da fazla.
Vuruyor, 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 vuruyor. Ok atıyor.
Aa, o kalmış. <laughs> Önüme niye blok koyuyorsun? Koşa koşa gidip vuramaz. Vuruyormuş.
Bence saldıralım. Hayır.
Beni de vurdu ya, oha ya, o ne biçim aim ya, aimbot var ya.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Oha ya, o ne biçim aim ya, aimbot var ya.
Ölek mi sakat mı kalak, çarpılak mı yamulak mı felç mi kalak hocam, öldü adam orada.
Aa, bir kişi kalmış lan. O da o kalmış. Ateş topuyla suratına uçabiliriz. Ay ay, korktum bir anda doğunca.
Ay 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 ay. Eymen tek kaldım burada lan, yardıma gel.
Neredesin?
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Aha. Elmas set olmuş. Oha, biz ortaya bile gitmedik ya.
Çanakkale geçilmez. Herhalde bir kız oynuyor. Öldürmem lazım. Öldürdüm.
Aferin.
Ama yatağı kıramayacağım, o yüzden kaçıyorum.
Kanka adam yatağı kırık.
Kanka.
Nereden biliyorsun orada oğlum? Shift basmıştım ben.
Doğru lan, kırıkmış.
Hadi lan, ah be, altı canı kaldı. Hadi mavi kaldı, onu alırız ya. Ben altı canımı bıraktım.
Oğlum bir dakika. Kim kim kaldık biz? Abi bir kişi kalmış. E biz birinciyiz o zaman.
Nereden biliyorum, belki adam bizi eleyecek.
Abi oğlum birinciyiz biz. O bok çok, çok kötü oyuncu o.
Bekle geliyorum, kaç. Mavi bizim çapraz bezdi. Huh, oğlum, ben niye erkenden jitter yapmaya başladım ya?
Nerede lan bu? Aha mavi kapışıyor.
Ay.
Maviyle Eymen kapışıyor. Eymen kesin sen öleceksin ha.
Uh, uh.
İşte
İnanamıyorum, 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 inanamıyorum.
bu be.
Dokundurmadım, dokundurmadım.
Kazandık.
Elim ağrıdı ama. Yapalım.
Abi şu can galiba.
Video, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, abone olun, like at. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne? Ne?
Neyse, like atın, abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.